Fenerbahçe'nin şampiyon olmayacağı belliydi. Net sezon başında belliydi. Kimse kimseyi kandırmasın. Hiç kimse kimseyi. Beşiktaş'ın kadrosunun yetersiz olduğu söyleniyordu. Trabzonspor, Başakşehir, Galatasaray arasındaydı. Sivas kafayı araya soktu. E, Galatasaray pandemide savruldu. <clears throat> Darmadağın oldu. Artı e, sonrasında da büyük bir fark yaratan Şer, e, Sergen Yalçın geldi. Bugün Sergen Yalçın Fenerbahçe'nin hocası olsaydı daha çok sekiz sütuna manşete girerdi. Bugün Beşiktaş oyuncusu olduğu için mesela ben onunla ilgili bir şey atarsam hadi ya falan diyorlar. Yani bu ülkede hani bu biraz da böyledir. Ben bu kanaldan, Play Spor'dan söylüyorum. Sergen Yalçın bir teknik direktörün bir takım için ne kadar önemli olduğunu e, son bir buçuk aydır herkese gösteriyor. Bir teknik direktörün elindeki malzemeyi nasıl iyi kullanabileceğini. Hani mutfakta biri var diye bir reklam vardı bir zamanlar ya. O az malzemeyle yemekler yapan şahane bir esnaf lokantası yarattı.
Evet.
E, patatesi de düzgün kullanıyor, salçayı da düzgün kullanıyor, eti de her yemeğe et tadı verecek şekilde kullanıyor. Yani dün forvetsiz oynadı. Ya oynadığı bütün takımların birbiriyle alakası yok. Rıdvan'la oynadı, Erdoğan'la oynadı. O Denizlispor'u beş bir mi yendiler? Dün Trabzonspor'un iki bir kaybettiği Denizlispor'u.
Evet.
Ve ha o takımla bu takım farklı.
Evet.
Levent Kartop'taki bir Levent Kartop Bülent Uygun'dan daha çok Denizlili, daha çok biliyor, daha çok konsantre. E, Bülent Uygun'un ayrı özellikleri var falan filan. Boş ver onu. Beş tane attı. N'Koudou bile şahane bir gol attı. Dia bir gol attı. Yani Sergen Yalçın iyi bir hocayla aslında neler olabileceğini gösterdi. Bence pandemi döneminin gerçek galibi Sergen Yalçın.
Evet.
Ne derse kaybedeni de Fatih.
Yıldızı Sergen Hoca'dır. Ve çok kötü başlamasına rağmen büyük bir hayal kırıklığı ya, Beşiktaş hiç çalışmamış, ne olmuş böyle falan diye inanılmaz şeye rağmen durdu. Düşündü. E, hamlelerini yaptı. Konuştu. Takımı toparladı. Bir hoca olduğu için, saygı duyulan bir teknik adam olduğu için. Anlatabiliyor muyum? Yani futbolcunun şimdi yani hani yanlış olmasın da Tahir Hoca'nın konuşması var, Sergen Hoca'nın konuşması var. Ünal Karaman'ın konuşması var, Hüseyin Çimşir'in konuşması var. Yani hepsi şey yapar, fark eder. Beşiktaş yönetimi hakikaten orada doğru bir adım attı. Ki Abdullah Avcı gibi bir isimle vedalaşma kararı almak da kolay değildir. Abdullah Avcı da çünkü kısa dönemde hemen başarı, hemen böyle boğucu oyun falan değil. Futbolun doğrularıyla kendine göre bir şeyler yaratmaya, adım adım yaratmaya çalışan bir isim. Ama Beşiktaş'ın dinamikleriyle onun o yapmaya çalıştığı şey uymadı bir şekilde. Ve o kararı almak da zor. Sonrasında Sergen Hoca'yı da oradan kopartıp getirmek kolay değildi. Fakat çok ciddi, çünkü geldiği andan itibaren istikrarla ilgili, Sergen Hoca'ya söylüyorum, istikrarla, disiplinle ilgili sorunları olabileceği, hani iyi başlar ama sonra bırakır, sıkılır gibi, tam tersi. Ya gollerde bile bak şöyle izliyor. Mesela penaltı golü şöyle İyi tamam, güzel oldu falan. Yani hani o biz şey var ya, coşku, Allah oradan oraya atlasın zıplasın filan. Ki Sergen futbola, yani futbolcu Sergen biliyorsun futbola en mizahi bakan, en hani lay lay lom bakan, ya ben koşsam zaten Barcelona'da oynarım ya ne koşması filan diye farklı farklı şeylerle bizi hem güldüren hem de hani yeteneğine biraz ihanet mi ediyor diye düşündüren bir isimdir. Çok ciddi bir şekilde orada pozisyonunu aldı ve bunu yapan Beşiktaş bu dönemin kazananı oldu. E, hocasıyla vedalaşan Trabzonspor e, kaybetti. Bir türlü hoca getiremeyen Fenerbahçe kazanamadı. E, aynı şekilde Galatasaray'da da Fatih Hoca işte yalnız mı bırakılıyor, kendisi mi formsuz, özellikle o pandemi döneminde yaşadıkları, e, bir yandan da bir tabii pozitif oldu, hastalık da geçirdi, o da var filan. O da o, o dönemden tam sa- e, sağlıklı çıkamadı. E, Rıza Hoca biraz <laughs> idare etmeye çalıştı ama o da takımı tutamıyor. Yani baksana Mert Hakan'la gördün değil mi Fenerbahçe maçından sonra Mert Hakan'ın ve e, Emre Kılınç'ın mesajlarını. İşte biz buyuz. Bizi bu kadar eleştirdiğiniz üstümüzü bayağı linç olmuş anladığımız kadarıyla şehirde. O da Rıza Hoca da onları tam bir konsolide edemedi. Ee, Okan Buruk daha sakin sakin gidiyor. Okan Buruk'la alakalı böyle bir durum yok. O yüzden de şu anda şampiyona en yakın takım şeklinde gözüküyor. Ee, diyelim bak bakalım istiyorsan manşetlere.
Sergen Yalçın, Sergen Yalçın, Sergen Yalçın e, en iyi hoca olduğunu göster.
Evet sen de. Evet.
Yani özetle net konuşmak istiyorum. O öyle bu böyle falan değil. Sergen Yalçın e, Fenerbahçe'de olsaydı bugün Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi sırasındaydı. Net. Ayrıca bunu söylediğim için Fenerbahçeliler tarafından da istemiyoruz biz bizim Fenerbahçe dedikleri için rahat söylüyorum. Fenerbahçe için en iyi Sergen Yalçın dedim.
De.
Sergen Yalçın Beşiktaşlıdır ama e, oraya oturduğu zaman zaten Fenerbahçe forması giymiş. Öyle takılmaz. İşe bakar. Baktığı kadar, yere kadar.
Tabii canım.
Bir de bir de bazı hocaların şey zar şansı vardır ya. Hani zar, zar şansı vardır bazı insanların. Mesela benim hayatta zar şansım yoktur abi. Ben hep çalışmak zorundayım. Ama bazı meslektaşlarımın zar şansı vardır. Hiçbir şey çalışmadan kazanırlar. Durup dururken iş gelir onlara. Durup dururken. Ama ben çok çalışmam lazım. Sergen Yalçın'ın kötü giden durumda da bir zar şansı vardır. O zar şansı gelir. Bu Mustafa Denizli için de geçerlidir. Mustafa Denizli'ye de gelir. Yani bazılarına gelmez. Çok uğraşmak zorundasınızdır. Ama Sergen Yalçın zarını marını bir köşeye at. Ee, sadece medyası olmadığı için Beşiktaş'ın anlatılmıyor. Bu takımı buraya kadar getirerek ezeli iki rakibi Fenerbahçe ile Galatasaray'a açık ara fark atmıştır. Yani açık ara. Galatasaray'a büyük fark atmıştır. Fenerbahçe'ye de fark atmıştır. Kimse dile getirmiyor bunu. Sergen Yalçın Fatih Terim'e de Fenerbahçe e, şeyine de organiza Organizasyonlarına fark, fark atmıştır net bir şekilde.
Organizasyonuna da. Evet, e, bu arada futbol değil üç puan önemli şeklinde günümüz futboluna tam göbekten oturan bir mesaj vermiş. Bizde bir de o var ya, futbol istiyoruz, böyle oynamaz Beşiktaş, böyle oynamaz Fenerbahçe. Ya bazen de oynar. Eksikler var. Sıcak koparıp Malatya gibi bir takımın, yani takımın derken küme düşme tehlikesi yaşadığı için son derece tehlikeli bir takımın midesinden üç puan aldı, yana koydu. Hadi bakalım gelecek hafta Fenerbahçe'yi şimdi bekliyor. Futbol zaman zaman da böyledir. Şey diyor ki Jürgen Klopp, biz burada sizi eğlendirmek için burada değiliz. Burası Disneyland değil. Eğlenmek isteyen Disneyland'e gitsin. Tabii ki ana hedef yavaş yavaş üstüne koya koya en doğru futbol oynamaktır ki oraya doğru gidiyor Liverpool şu anda. Herhalde bunun tersini söyleyecek kimse yoktur. Ama Klopp'un bütün demeçleri hep öyle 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 geldi. Sergen Hoca da futbol değil üç puan önemli. İmkanlarımız sınırlıydı diyor eksikler yüzünden. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bu dönemde oyunun çok büyük bir önemi yok. Bütün kurgularımız maçı kazanmak üzerine. Halbuki Sergen Yalçın'ın futbolculuğu böyle miydi? Çalım, şov, araya paslar, frikikler, serbest e, şeyler, e, duran top organizasyonları, atılan goller, spektaküler hareketler ama işte hoca olduğu zaman buraya dönebilmiş bir isim. E, bu çok anlatılmadığı için altını çizeyim dedim ben.
Büyük hocalık potansiyeli var. Çok büyük. Galatasaray forvetsiz ne yaptı? Başaramadı. Beşiktaş ne yaptı? Başardı. dört altı sıfır. dört altı sıfır <laughs> diyelim buna.
Bravo.
dört altı sıfırla Boyd koşuyor, Diaby koşuyor, destek geliyor. Bak Fenerbahçe için e, şimdi Fenerbahçe'nin e, şöyle bir özelliği vardır. Fenerbahçe'yi sert eleştiren, bir de Fenerbahçe'de eski futbol oynamış veya Fenerbahçeliliğini artık amigoluk, fanatizm aşamasına getirmiş insanlarla teşviki mesaiyi severler. Ben Fenerbahçe değilim ama iyi bir Fenerbahçe tarihi uzmanıyım. Hala da okuyorum ve hayatım boyunca da okumaya devam edeceğim. Takip etmeye devam edeceğim. Fenerbahçelilerin dün bir intelijensiyası, yani bir arşivi, bir arşiv müdürü, bir kültür müdürü varsa şunu düşünmeliydi. Bırakın Aziz Yıldırım, Ali Koç'u. Gökhan Gönül'le Caner'i sattığımız gün aslında biz elimizdeki bütün silahları ezeli rakibimize vermişiz. Bu kadar. Dün ben sahada gerçekten Sergen Yalçın'ın da söylediği gibi aslında hiç kimsenin beğenmediği, hiç kimsenin bir yere koyamadığı oyuncuların yanında ee, biz bu araziyi biliriz çocuklar. Bu sistemi biliriz. Gökhan sen orayı tut. Ben de burayı tutuyorum. Veya Caner sen orayı tut. Ben de burayı tutuyorum. Hadi çocuklar.
Mayına basmadan ilerleyeceğiz diyen bir dil gördüm. Ben bunu böyle anladım. Bak Beşiktaş'ı çok şükür kırk beş yıldır iyi anlarım. Hissederim, yenileceğini bile bilirim, kazanacağını da bilirim. Hatta Lig T V'de iki defa yayın öncesinde maçın ne olacağını söyledim diye linç de ettiler. Ve doğru da çıktı. Net bilirim. Dün net biliyordum kazanacaklarını. Gökhan Gönül bir pozisyonda bir şey söyledi. E, golden sonraydı galiba Güven Yalçın'a. Dedim ki şu pozisyon için Gökhan'a çek veririm. Yaz abi, ne kadar para lazımsa yaz. Hatta futbolu bıraktıktan sonra da gel burada yöneticilik yap. Güven Yalçın'a abi akşam balık mı yiyeceğiz, tavuk mu yiyeceğiz diye sormadı. Ya da sen salataya limon sıkıyor muydun ya diye sormadı. Bir şey söyledi Güven Yalçın'a. O da karşısında böyle büyük bir abisi var ya da babası yaşında biri var. Vücut diliyle tamam abi peki dedi. Yani tavuk yiyeceğiz abi ya da limon severim abi demedi. Bu bile yeterli benim için. Yani dün Fenerbahçeliler biz neden Gökhan'la Caner'i verdik diye kafalarını e, bir yere vurmasınlar, not etsinler.
Evet.
Fenerbahçe tarihine notumuzdur. E, gönderdiğimiz gün şartlar ne olursa olsun Türkiye'de yetişmeyen iki tane sağ bek ve sol bek mevki oyuncusunu rakibimize ellerimizle teslim etmiş bulunuyoruz. Rakibimizin iki şampiyonluğunda ve zaman zaman çıkışlarında bu iki oyuncunun büyük farkı vardır. Dün de aynı şeyi yaptılar. Penaltıyı kazandıran eski oyuncularımızdan biriydi. Penaltıyı atan eski oyuncularımızdan biriydi. Rakibimizi, ezeli rakibimizi kanatlandıran, belki de umulmayacak üç puana ulaştıran da e, bunlardı diye not eder, rapor ederim ben olsam. Bu kadar.
Evet. Tamam. Gazetelerde genel olarak dünkü maçların sonuçları var. Ee, Sergen Yalçın'ı geniş olarak konuştuk. Ee, şimdi bunu e, bizim ekibimiz şey yapacak, kısaltacak, kesecek ve bir e, ham hali, daha doğrusu bir e, ne hali derler onu? E, kısaltılmış e, versiyonunu koyacağız.
Kısaltılmış. Ne yapacaklar arkadaşlar?
Oradan da Sergen Hoca ile ilgili bu e, analiz orada daha kısa ve kompakt bir şekilde onu